Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Schogetten deniyoruz. Şöyle ters tutuyorum. Yani okunuşunu bilmeyenler için, ben de doğru söylüyorum mu hiç bilmiyorum. Bilmiyorum. O yüzden şimdi gidip Kaiser abimizden bakacağız. Tamam.
Okunuşunu ben anlatacağım. Çikolatamızın adı Almanca Schogetten. Şo kelimesi Türkçemizdeki Ş harfiyle telaffuz edilirken diğer harfler Türkçemizdeki harflerle telaffuz ediliyor. Ve biz de bunu şo, get, ten veya tın olarak okuyoruz.
Evet, fiyatı biraz pahalı. Kokusu da güzel. Tekrar koklayalım. Kokusu yine güzel. Fiyatı açıklamaya ya da yoruma yazarım. Hatta ikisine yazayım ben. Şimdi sıra tadımda. Vay be, mükemmel çikolata diyemeyeceğim ama yine de güzel bence. Üzerinde böyle desen var. Bakın. Şöyle. Fiyatı bayağı bir pahalı olduğu için normalde 8 verecektim ama bunu 6,75'e düşürüyorum. O zaman çikolatamızı denedik. Açılışı yaptık. Kaiser abi gösterdik. Sıra geldi. Adios amigos.